bütün günləriniz telefonunuza kimsə icazəsiz girəndə proqramlara girəndə o koda qoymağı e, səhv yazanda isə e, səs ətraf kodu səhv yazanda isə o adamın şəklini çəkməyi göstərəcək. E, Qırağından gələn səslərə fikir verməyin. Kanalı abunə olub like atmağı yadınızdan çıxartmayın. E, ən birinci birinci bu proqramı dış edirsiniz. çilit programını. Ondan sonra açın. Girin o şeye. K e, kullan, kullanmaya başla yazın. Basın. Ha, indi etkinleştire basın. Burada e, bunlar koda koymak istemirsiniz. O bel kuş koydu bu. Onlar Onları koda koymak istemirsinizsə onlara böyle üstüne kuş işaretlerinin üstüne basın. İndi isə neyi koda koymak istəyirsinizsə ona koyun. Ben bunu bir daha Ha, eledim? Şimdi e, basın. Burada hansı bir kodu ıı, işte, yazmak istiyorsanız iki defa elin. Ben şimdi bunu söndürüm. Koda bakmayın. Koda bakmayın. Koda bakmayın. Dostlar kodu yazdım. Dostlar kodu yazdım. İndi de də... Ee, indi de, o, e, indi də o, orada bitti sözünə basın. iki dəfə yazın, sonra bitti sözünə basın. Ondan sonra belə bir şey gələcək. Tamama basın. Basın. Anladım. İndi buradan bu, bunu üstünə basın. Bu program üstünə. E, aktiv edin. Hı. Devam ete basın. anladıma basın. Nə? Hə, bunu açın. Sonra beləleyin. Buna gerilişmiş, gerilişmişə basın. Burada şəkil fotoqraf şəkil var, şəkil çəkən şəkli. Dəvətsiz onlar yoxdur. Dəvətsiz elə şey yazılıb. Baxona basın. Burada etirləşdin dinleştire basın. İzin ver basın. İzin ver. İndi de belə oldu. İndi hə, indi e, arxaya dönün. Hə. İndi məsəl indi məsəl için. İndi e, burada indi mən çok e, koda koymuşum koyduk. Gördük. Şimdi masamın yanı beli ilerim. Beli ilerim. Beli Ha şimdi e, bak e, çektiğinden bakmak istiyorsanız... böyle girin. Ben çıktım. Ha. İndi burada afıza. Neye koymuşuq? Siz bir daha baklayın. Ha Bunu koda koymuştum. O şey açtım. Heç neye basmadım. Belə buna baxın, basın yine. O belə davetsiz demiştim. Ona basın. Gördüğünüz kimi. ben. Ha ha ha. Gördüyünüz kimi mən. Belə. Sağ olun dostlar. Abunə olub like atmaq yadınızdan çıxartmayın. Sağ olun. Bay bay. Sağ olun. Bay bay. Like atmaq, abunə olmaq yadınızdan çıxartmayın. Sağ olun. Bu şeyi e, başqasına göndərin. Sağ olun. Bay bay.